Cihad, insanlığın kurtuluş yolu.
Cihat ibadetinde yapılmaması gerekenler. Cihatta yasaklanan fiiller. Birinci tefrika, ayrılmak. Tefrika, kelime olarak Arapça feraka kökünden gelmektedir. Parçalara ayrılmak, parçalanmak, yolunu ana yoldan ayırmak gibi manalara gelen tefrika hakkında Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır.
Hep birlikte Allah'ın ipine, İslam'a sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişiler idiniz de O, gönüllerinizi birleştirmişti ve O'nun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi O kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız.
Bu ayeti kerimeden de anlaşılacağı gibi tefrika haram kılınmıştır. Rabbimiz ayette parçalanmayın yani vela teferragu buyurmaktadır. Buradaki la ifadesiyle tefrika türlerinin hepsini nehyettiği gibi, ra'nın üzerindeki şedde ile de tefrikanın hiçbir şekilde yapılmasının caiz olmadığını bize bildirmiştir. Bu yüzden her ne sebeple olursa olsun, cihat ederken tefrikaya düşülmemesi gerekir. Teşkilat çalışmasında ben daha iyisini yapacağım diyerek dahi olsa tefrika yapılamaz. Daha iyisini yapmak ancak teşkilat içindeki eksiklikleri gidermekle mümkün olur. Tefrikanın diğer bir çeşidi de teşkilat çalışmaları esnasında liderin tasarrufunun dışına çıkmak veya bu noktada kulis yapmaktır. Liderin kendi başına veya teşkilatla istişare ederek aldığı bir kararın yerinde olmadığını düşünerek, istişare toplantısı haricinde veya meseleyi anlamak için lidere danışmak yerine farklı bir ortamda teşkilat mensuplarına durumun uygun olmadığı hissiyatı vermek fitneye sebep olacaktır. Çünkü teşkilat içinde oluşacak bir fikir ayrılığı, teşkilatta var olması gereken fikir, söylem ve eylem birliğini bozarak teşkilatın vasfını kaybetmesine sebep olur. Eğer mücahidin kalbi bir konuda tatmin olmuyorsa, bunu o kararın alınacağı istişare esnasında dile getirmesi gerekir. İstişare sonucu alınan bir karar varsa ve o karar kendi ileri sürdüğü düşünceye uymuyorsa bile son alınan karara itaat etmek zorunda olduğunu bilmelidir. Eğer yine de içindeki farklı düşünceye engel olamıyorsa, bu durumun düzelmesi için bolca istiğfar edip dua etmesi gerekir. Ve bu düşünceleri diğer teşkilat mensuplarına aktarmaması, böylece tefrikaya sebep olmaması gerekir. Cihat çalışmaları her ne şartta olursa olsun bir merkeze bağlı olarak yürütülmesi gerekir.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır.
Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılan ve ihtilafa düşenler gibi olmayın. İşte bunlar için büyük bir azap vardır.
Bu ayeti kerimeden çıkaracağımız üç ders vardır. bir. Tüm Müslümanlar cihat teşkilatına, yani ümmete dahil olmalıdır.
İnsanlarsa kendi aralarında dinin emrettiği işleri birlikte yapmaları gerekirken parça parça ettiler. Her grup kendi doğru zannettiği kararlarını yaparak sevinmektedir.
Hiç kimse kendisini cihat topluluğundan, ümmetten ayrı tutmamalıdır. Ben yaşlıyım, gencim, falanca meslek grubundayım ya da çokça ibadet yaptığını düşünerek ve ibadetlerinden dolayı cihat çalışmalarına fırsat bulamadığı yönünde mazeretler sunmadan, herkesin bu topluluğun bir neferi olması gerekir. Çünkü yeryüzünde ifsat ve zulüm varken, Allah'ın emir ve yasaklarının yeryüzünde hakim olması için çalışmaktan geri durup sadece bireysel ibadetler yaparak Müslümanlığı hakkıyla yaşadığını iddia etmek yerinde bir davranış olmaz. İkinci cihat teşkilatında ayrım yapılmamalıdır.
Dinlerini, işlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar var ya, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını bildirecektir.
Irkçılık. Hiç kimse insanları ırk ayrımı yaparak ayrıştırmamalıdır. Müminler birbirinin kardeşidir. Kim ayrım yaparsa haram işler. Irkçılık yapmak, kendi milletini diğer milletlere üstün görmek yanlıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üstünlüğün etnik kökenden değil, takvadan ileri geldiğini buyurmuştur. Mezhepçilik. Hak mezhepler arasında asla ayrım yapılmamalıdır. Ehli sünnet vel cemaat olan tüm mezhepler, yani Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli mezheplerinin hepsi haktır. Hepsi birbirinin kardeşidir. Mezhebine göre insanlar arasında ayrım yapmak fitne çıkarmak demektir. Tarikatçılık. Şeriata, yani Kur'an ve sünnete bağlı olan tarikatlar haktır. İster Nakşibendi, ister Kadiri, ister Halveti olsun. Tefrika çıkarmak yanlıştır. Hak tarikatlarının hepsi birbirinin kardeşidir. Bir tarikatı diğerinden üstün görmek, diğerini küçük görmek yanlıştır. Tekkecilik. Tarikatlar içerisinde tekke ayrımı yapmak da yanlıştır. Falan kişi benim tekkemden, falan kişi başka tekkeden diye ayrım yapılmaması gerekir.
Meşrepçilik. Şu insan İslam'ı şurada öğrenmiş, bu burada öğrenmiş, bu şekilde ayrım yapmak da yine çok büyük bir yanlıştır. Önemli olan insanların İslam'ı doğru bir şekilde öğrenebilmesidir. Yanlışlıklar ve eksiklikler düzeltilebilir. Ancak meşrebine göre kimse ayrıma tabi tutulamaz. Müminler arasında hiçbir şekilde ayrım yapılmamasını Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle açıklıyor.
Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan ittika edin ki rahmete erişesiniz.
Bütün müminler kardeştir ve tefrika yani parçalanmak haramdır. Allah'ın koymuş olduğu ölçüler bunlardır. Bu sebeple cihat topluluğu içinde herkes birbirinin kardeşidir.
Bir de zararlı faaliyetlerde bulunmak, küfre yardım etmek, müminler arasına ayrılık sokmak için ve öteden beri Allah ve Resulüne karşı savaşanlara üs olsun diye bir mescit yapanlar vardır. Bunlar bizim iyilikten başka hiçbir kastımız yok diye de mutlaka yemin ederler. Ama Allah şahitlik eder ki bunlar mutlaka yalancıdırlar.
Üçüncü Cihat Teşkilatı'nda liderden gelen talimatları gerçekleştirmeli, herkes kendi düşüncesine göre hareket etmemelidir.
Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar.
Cihat topluluğu tek bir merkezden idare edilir. Teşkilat bunun için vardır. Bir yolculuk esnasında bile üç kişi yola çıkıyorsa, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere içlerinden birinin lider seçilmesi gerekir. Kıyamete kadar devam edecek olan cihat ibadeti de bir lider etrafında birleşerek onun talimatları doğrultusunda ifa edilir. Bunun gerçekleşmesi de hiyerarşik düzenin sağlanmasıyla mümkün olur. Bu hiyerarşide her birey kendisine düşen vazifeyi ifa etmek için liderden gelen talimatlara uymak zorundadır.
Allah'a yönelmiş kimseler olarak yüzünüzü hak dine çevirin. Ona karşı gelmekten sakının. Namazı dosdoğru kılın ve müşriklerden, dinlerini darmadağınık edip grup grup olan kimselerden olmayın. Ki onlardan her bir grup kendi katındaki dini anlayışı ile sevinip böbürlenmektedir.
Tefrikaya düşmemek için. bir. Teşkilat içerisinde başkanlarımız tarafından bize verilen talimatları yerine getireceğiz. İkinci. Irkçılık ve bölgecilik gibi hiçbir ayrımcılık yapmayacağız. Üçüncü. Tarikat, mezhep ve meşrep, doğuştan gelen huy, karakter ayrımı yapmayacağız. Dördüncü. Liderin talimatlarına harfiyen uyacak ve alınan kararlar doğrultusunda üzerimize düşeni yapmakla yükümlü olduğumuzu unutmayacağız. Beşinci. Hiyerarşik düzen içerisinde konum ve makam derdi gütmeden bize verilen görevi en iyi şekilde yapmak için gayret edeceğiz. Birbirimizle kardeş olduğumuzu unutmayacağız. İslam dini cihat dinidir. Cihat ibadetini hep birlikte ve beraber yapmalıyız. İslam'ın canı ve ruhu cihat şuurudur. Şuur sahibi olacak ve cihat etmek için tüm imkanlarımızı seferber edeceğiz. Cihat edilmediği takdirde İslam'ı gerçek manasıyla yaşamayız ve bu şekilde de İslam'dan uzaklaşmış oluruz.